Hadi hadi oturun. Oturun kahvaltıya başlayalım, trafiğe kalmayalım.
Haluk'cum bekliyoruz. Berke gelmedi daha.
Ana, şu ana kadar niye gelmedi ki? Ekmeği ver.
Gelir şimdi, ben seslendim babacığım.
Bir daha seslen.
Haluk azıcık bekle.
Neye bekleyeceğim canım? Çağırın gelsin. otuz saniye içinde geldi geldi. Yoksa kahvaltı yapamayacak.
Haluk.
Ne?
Ay çok ayıp ama.
Ne ayıp ya?
Ben gidip kaldırayım mı? Aynı bizim Hüseyin gibi bu. elli defa dürtmek gerekiyor.
Haluk.
yirmi saniyesi kaldı. Vermeyeceğim. Meltem hadi geç kalacağız.
Berke'yi bekliyorum Haluk. Ayıp. Çocuk misafir.
Nerede misafir? Artık bu evde oturuyor, bu evin kurallarına uyacak.
Ayrı bir eve çıkıncaya kadar misafir sayılır.
Seslendim geliyor.
Geliyormuş, hadi başla, başla hadi.
Biraz daha bekleyelim babacığım. Yani çok ayıp olur.
Ne ayıp oluyor ya? Allah Allah. Berke!
Haluk.
Ne? E, geç kalacağız gene. Seni bekleyeceğim bu sefer. Hadi.
E bekleyeceksin. Ne yapayım? Ben de onu bekliyorum.
Git şunu çağır gel, yoksa girip içeride boğacağım onu.
Haluk.
Ne?
Otur Duygu, gelir şimdi.
Ayıp oluyormuş. Ama bize ayıp olmuyor sanki. Koca koca adamları bekletiyor, bize ayıp değil. Ama biz bu kadar bir çocuğu bekleyeceğiz, ayıp. Meltem bak çok geç kalacağız. Hadi başlayın yahu.
Aa, Berke'yi bekliyorum Haluk, ısrar etme.
Berke!
Geldim efendim, geldim ya.
Niye?
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Geç otur hadi.
Ya benim hiç vaktim yok. Meto kafede yalnızdır. Hemen gitmem lazım.
Kahvaltı etmeyecek misin?
Ee, ben kafede bir şeyler atıştırırım. Size afiyet olsun.
Biz seni iki saattir boşuna mı bekliyoruz?
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Eh, Berke kahvaltı etmeyeceğine göre biz artık başlayabiliriz.
Dar gömlek. Nasıl? Buldun mu bir şeyler?
Valla birkaç tane buldum Haluk abi. Ama öyle resim falan yok. Yani gidip görmeniz lazım.
Ha. Peki aylık kirası ne kadar?
İşte dediğiniz gibi sekiz yüz ile bir arası.
Meto, benim evin elektrik faturasını yatırmayı unutmuşum ya. Yatırayım geliyorum, tamam mı?
Tamamdır kanka, sen çık. Ben idare ederim.
Sağ ol, eyvallah.
Hadi hadi çabuk.
İki numaraya tost unutma.
Tamam tamam. Hoppa.
Haluk abi, bir tanesi direkt sahibinden, emlakçı parası falan da yok.
Dur Berke'yi arayayım, gidip baksın, nasılsa yakın.
Aşık adam ya. Telefonunu unutmuş. Ee, Berke'nin telefonu?
Berke nerede? Haluk ben.
Ee, evin elektrik faturasını yatırmak için çıktı Haluk abi. Ee, birazdan döner.
Elektrik faturası mı? Berke o evden ayrılmadı mı?
Yo. Yani bir notunuz varsa eğer ben ileteyim.
Yok yok, ben daha sonra ararım. Ee, bir şey söylemene gerek yok. Tamam.
Tamam Haluk abi.
Vay düzenbazlar vay. Akıllarınca söylediğime pişman edecekler beni. Kalabalık evde oturmak zordur, al işte gör diyecekler. Tuvalette bekletmeler falan hepsi numaraydı ha? Bakalım kim kimi pişman edecek Meltem Hanım.
Aslında çoktan pişman oldu. Ama tükürdüğünü yalamak istemiyor.
Yakında yalar. Ayrı bir eve çıksın bunlar der.
Kesin. Ev bakmaya devam etmek lazım.
Sen göreceksin Meltem Hanım. Bakalım kim kime oyun oynayacak.
Alo.
Alo.
Ha.
Menderes abi.
Nasılsın Dünür?
İyi iyi. Ee, ya ne diyeceğim abi, akşam bize gelsenize.
Davetli miyiz? Kim bilir Meltem Hanım ne yemekler yapmıştır bize ha?
Aşk olsun Menderes abi. Artık bizim evimiz sizin eviniz sayılır. Yani oğlunuzun evi. Davet mi bekliyorsun bir de ya?
Doğru dedin Haluk Bey. Emi sen yine Meltem Hanım'ı söyle. Belki bir hazırlık falan yapar.
Yahu ne gerek var? Siz gelin, ben sana on dakikada donattırırım masayı. Hadi.
İyi, iyi o zaman. Gelmez miyiz Dünür? Geliriz tabii, geliriz. <laughs>
Tamam Menderes abi. Hadi akşama görüşürüz.
Hadi görüşürüz, görüşürüz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.